Tepeden baktığınızda uçsuz bucaksız yeşil bir halı serili sanki. Yeşilin her tonunu görmek mümkün burada. Engebeli tepeler, yemyeşil. Yeşillikler arasından geçen virajlı bir yol götürür sizi bu güzellikleri. Az katlı evler, mis kokulu toprağında açan çiçekler. Burası cennetten bir köşe sanki. Bol oksijenli hava. Sessiz, sakin. Sadece kuş seslerini duyarsınız burada. Bir de ağaçların rüzgarla hışırtısını. Doğasıyla meşhur Polonezköy manzarası. Beykoz burası.